Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Murat, Murat Keskin. Uzun yıllar özel sektörde yönetici pozisyonunda görev yaptım. Beni online vermiş olduğum eğitimler ve yapmış olduğum grafik yorumlarından tanımaktasınız. Sizlerden gelen yoğun talep üzerine Borsa Sözlüğü Teknik Analiz setini hazırlamış bulunmaktayım. Peki bu eğitim seti içinde neler var? Bu eğitim setini neden almalıyım? Eğitim sonunda sizleri neler bekliyor? Bu soruların cevaplarını size vereyim. Para piyasalarında işlem açıyorsanız ve daha önce teknik analiz konusunda bir bilginiz yok ise ya da orta düzey bir teknik analiz bilgisine sahipseniz kesinlikle bu eğitimden faydalanmalısınız. Konu anlatımları akıcı ve net bir ses tonu ile yapılmıştır. Kitabi ve gereksiz bilgiler yerine teoride çok kolay bir şekilde kullanacağınız bilgiler yer almaktadır. Yani bu ne demek? Arkadaşlar, size Fibonacci araçlarından bahsederken işte Fibonacci'nin tarihi, Fibonacci'yi kim bulmuş, Fibonacci'de altı yüz on sekiz altın uyum nelerde var gibi böyle kitabi bilgiler vermek yerine Fibonacci araçlarının para piyasalarında nasıl kullanılacağını, bu Fibonacci araçlarından bizim nasıl faydalanmamız gerektiğini ve Fibonacci araçlarını kullanarak nasıl para kazanabileceğimizden bahsettim. Dolayısıyla kitabi bilgiler yerine sizin Fibonacci araçlarını ya da bu eğitimde anlatılan formasyon ve indikatörleri nasıl kullanabileceğinizden bahsettim. Nerede işleme girmeliyiz? İşlemden nerede çıkmalıyız? İşlem hedefimiz nedir? Bu gibi konular net bir şekilde bu eğitim setinde sizlere anlatılmıştır. Para piyasalarında çok sık kullanılan indikatörler, grafiklerde de sıkça karşınıza çıkacak olan formasyonlar bu eğitim setinde sade ve anlaşılır bir dille sizler için anlatılmış ve sizlere hazırlanmıştır. Birçok yatırımcı teknik analiz bilmesine karşı nerede işleme gireceğini ve nerede işlemden çıkacağını yorumlayamamaktadır. Yani evet biz e, R S I indikatörünü biliyoruz. İşte Bollinger Bandlarını biliyoruz. Kullanmasını da biliyoruz ama nerede işleme girmeliyiz? Ya da formasyonları biliyoruz. Yani teknik analiz konusunda pratikte evet biz bu bilgilere sahibiz, donanıma sahibiz ama bunu nasıl teoride, grafik üstünde kullanacağımızı maalesef bilmiyoruz. Yani arkadaşlar teknik analiz konusunda ne kadar bilgi sahibi olur, olursanız olun, teknik analiz araçlarını ne kadar e, kullanırsanız kullanın ya da e, teoride işte bir sürü eğitim alın. Sonuçta biz bu eğitimleri ne için alıyoruz arkadaşlar? Para kazanabilmek için alıyoruz. Eğer biz bu teorideki eğitimlerimizi pratiğe dökemiyorsak ve bundan bir gelir elde edemiyorsak o zaman bir sıkıntı, sorunumuz var demektir. İşte bu eğitim size, bu eğitim nasıl bu bilgileri paraya dönüştürebileceğinizi gösteren bir eğitim. Yani bu eğitim sonrası artık bir işleme nerede gireceğiniz, nerede çıkacağınız, kasanızı nasıl korumanız gerektiği konusunda sizi bir bilgi sahibi yapmakta ve size bir öngörü sağlamaktadır arkadaşlar. Bunu eğitim sonunda hep beraber göreceğiz. Onun dışında ne olacak? Onun dışında bir Telegram grubumuz olacak. Yapmış olduğunuz grafikleri, çizmiş olduğunuz grafikleri Telegram grubunda atıp oradan bizler size yorumlama konusunda destek sağlıyor olacağız. Yani sadece eğitimi aldım bitti değil, kesinlikle. Bunun bir de destek kısmı var. Yani eğitimi aldınız, evet, anlamadığınız bir konu oldu. Eğitimde anlamadığınız bir nokta oldu. Hemen anında bizlere sorup o anlamadığınız konu hakkında bilgi alabileceksiniz. Ve arkadaşlar en önemlisi artık siz kendi taramalarınızı kendiniz yapabilecek bir e, seviyeye geleceksiniz. Yani bu eğitim sonrası ben bir hisse tarayacağım. Evet, e, hangi kriterlere göre taramam gerekiyor? Nasıl yorumlamam gerekiyor? Bunları da öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Yani bu ne anlama geliyor aslında biliyor musunuz? Para piyasalarında işlem yapan birçok yatırımcının mutlaka ve mutlaka bir Telegram grubuna, bir e, sosyal paylaşım sitelerinde işte fenomenlere mutlaka takıldığınız, e, onların peşinden pazarlamış oldukları hisselere gitmişliğiniz mutlaka olacaktır, vardır. Yani e, birilerinden işte bir hisse tavsiyesi, e, Telegram gruplarında vermiş oldukları hisseler. Bunların yerine arkadaşlar hisseyi siz kendiniz analiz edebilecek duruma gelebileceksiniz. Yani hisse taramasında bu eğitimde hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Peki eğitimi aldık. Eğitimin sonunda arkadaşlar en önemlisi nedir biliyor musunuz? Para kazanmadan önce en önemli konu kasanızı zarara uğratmamak. Yani öncelikle bakiyemizden eksilme olmaması gerekiyor. Önce zarara uğramayacağız, ondan sonra kazanacağız. Yani en önemlisi bu arkadaşlar. Önce zarar etmeyeceğiz. Kasamızı, bakiyemizi koruyacağız. Kasanızı nasıl korumanız gerektiğinizi, gerektiğinizi bu eğitimde anlayacaksınız. Yani stop loss, işte alarm kurma, nereye stop olmalıyım, alarmı nereye kurmalıyım gibi konularda da biz de sizler bilgi sahibi olacaksınız. Evet, umarım, umarım değil, inanıyorum çok verimli bir eğitim süresi geçireceğiz hep beraber. Eğitimin sonunda yorumlarınız, bize olan geri bildirimler, bildirimleriniz çok önemli. Bunları da yaparsanız hem kendimizi geliştirme açısından bize de çok yardımcı olacaktır bu backtestler, geri bildirimler arkadaşlar. Evet, benim e, dediğim gibi çok sade ve net bir eğitim seti hazırladık sizin için.
Ben verimli olacağına inanıyorum. Sonuçlarını da hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere.